Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdiden herkesin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Huzurlu, sağlıklı, nice mutlu bayramlar olsun hepinize. Evet arkadaşlar, bugün çatıdayım. Sizlere kısa bir video çekeyim dedim. Kendi kuşlarımın son halini çekeceğim sizlere. Kuşlarımız yumurtladı. Bakıcılar da yumurtladı. Kırmızılar da yumurtladı ama denk gelmedi. Kırmızılar önce yumurtlamıştı. Bakıcılarımız da herhalde yanılmıyorsam 2 gündür yumurtlamışlar. Çok bakmıyorum, yukarı çıkamıyorum. 2-3 günde bir çıkıyorum. Dün çıktım, baktığımda yumurta vardı altlarında. Hep beraber şöyle bir bakalım. Evet, dişi yatıyor. Bakalım nasıl yavru bakacaklar arkadaşlar, merak ediyorum. Bunların altına iyi bir kuş yumurtası aslında süreyim dedim ama bulamadım. Bir arkadaşımızda tip vardı. Yumurtlarsa vereceğim dedi ama daha yumurtlamamış. En azından dedim hani iyi yumurta olsun. Karga çıkmasın. Bakalım. Bulabilirsek süreriz. Tam burada da kırmızı dişimiz maşallah hiç yumurtadan kalkmıyor. Erkek de böyle. Erkeğin rengi güzel arkadaşlar. Şöyle yakından birlikte bakalım. Orada çok belli olmuyor ama yani kanat kuyruk bir. Kanatları zaten çekikti, geliyor. Şöyle göstereyim. Kuyruklarda yani videoda şu an bile sanki şu arası beyaz gibi gözüküyor ama değil yani. Videoda biraz sıkıntı. Rengi falan güzel.
Evet arkadaşlar, bunlara dediğim gibi elinde eğer böyle iyi bir kuş yumurtası olup da vermek isteyen olursa alabiliriz. Yani kuş yine sizin olsun, sıkıntı yok. Benim amacım hani kötü kuş büyütmesinler, karga çıkmasın. En azından iyi kuş büyüsünler. Çevremdeki eş dosttan dediğim gibi alabilirim. En azından size büyüsünler. Ya da bilmiyorum, belki bu yumurtaları alırım. Kırmızının yumurtasıyla arada bir hafta var. Acaba sıkıntı olur mu? Sizlerden de yorum bekliyorum. Kırmızı yumurtladıktan bir hafta sonra bunlar yumurtladı. İlk önce koymak istedim ama sonra dedim erken çıkar. Belki maya zamanı var. Yapmayabilir maya. O yüzden koymak istemedim. Ama keşke de bunların yumurtasını alıp yemin içine gömseydim. Bunlar yumurtladığı zaman sürerdim. Keşke öyle bir şey yapsaydım ama yapmadım. Sağlık olsun. Dediğim gibi şimdilik kendi yumurtasını büyütsünler. Belki bir dahaki yumurta belki denk gelir. Bakalım arkadaşlar. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Artık şansımıza. Bunları merak ediyorum. Acaba güzel yavru bakar mı? Yani arkadaştan aldım bunları. Deneyeceğim artık. Ama şu erkekten ümitliyim. Siyah beyaz olan yani güzel bir bakıcıya benziyor. Dişi de öyle gerçi ama bakalım artık dediğim gibi. Şu yan taraf hala boş. Oraya bir takım kuş alacağım ama bakıyorum arkadaşlar artık. Yani dediğim gibi Miro Baska da olabilir. Sarı Baska da olabilir. Kara Akbaş da olabilir. Kara Akbaş birkaç yerde buldum aslında. Ya buldum derken konuştuk ama yer sıkıntı, uzak. İstanbul'da değil. İstanbul olsaydı alabilirdim. İstanbul'da birkaç yerde gördüm ama fiyatı çok abartıyorlar arkadaşlar. Karabaska. Tamam, her şeyin bir hakkı var ama o kadar da değil yani. Kırmızı olsa tamam diyeceğim. O yüzden İstanbul'da biraz daha fiyatlar farklı. Bakalım. Karabaska aslında Metin Gündüz. Metin Gündüz abimiz bir takım hediye edecekti bana. Erkeği kaçırmış, dişiyi gel al dedi. Gidemedim, yeri biraz ters bana. Çalışıyorum, mesaide kalıyorum. Geç geliyorum. Bir pazar günüm var. Pazar günü de evde çoluk çocuk eşimle vakit geçiriyorum. O yüzden çıkıp gidemedim. Güzel bir dişi var dedi elimde. Erkek alabilirsen bir yerden erkeği de alırsın dedi.
Bakalım. Artık bir şeyler yapacağız. Etrafımda kuşçu dolmuş arkadaşlar bu arada. Bakın buralarda hep kuş tüyü var. Geçen gün iş yerindeyken eşim aradı. Dedi Gürcan dedi yukarıya dedi kuş inmiş herhalde, birisi kapıya geldi dedi. Ben dedi eşinizi tanıyorum, şu arka tarafta besliyorum dedi. Kuş dedi oraya geldi, içeriye girdi balkonun içine. Yani beni aradı, ben dedim çık bir bak dedim. Bakmış burada kuş olduğunu söyledi, iki tane. Uçur dedim, her kimisi zaten gider. Uçurdu dedi, gittiler geri geldiler. Alışmışlar buraya. Sonra ben işten geldikten sonra çıktım çatıya baktım, halen buradalar. Bir tane böyle siyah beyaz alamardin gibi bir şey. Diğeri de miski arka tepe. Miro tarzı bir şey. Kuşlar hemen bizim bu arkada bir arkadaş var. Daha önceden besliyordu. Bırakmıştı. Şimdi yine başlamış. Kuşlar onun. Dün gördüm ben çatıdaydı. Dedim böyle böyle. Ben şuradaki arkadaşın zannediyordum. Şurada da bir arkadaş var. Hiç denk gelmiyor aslında video esnasında. Arada uçuruyor. Çok fazla şey yapmıyor. Bir çıkıyor çatıya, kuşları uçuruyor, indiriyor, kapatıyor. Ben onundur diye düşündüm ama dediğim gibi şurada hemen şu deliği görüyorsunuz. Oradan kuş uçuruyor. Kuşları belki dışarıdadır, bilmiyorum. Kuşlar arkadaşımmış. Ben de çıktım dedim acaba dedim kimin, güzel de bir Mardin'di. Arka tepe miski olan. Paslı maslı böyle. Tahmin etmedim onun olduğunu. Çünkü o bırakmıştı, beslemiyordu. Dün konuştuk dedi ben geldim dedi. Yeni tekrardan başlamış. 3-5 tane aldım dedi. Öyle sırf zevkine uçuruyorum. Kuş dedi senin oraya alıştı dedi. Akşama kadar dedi orada kaldılar dedi. Eşin kovaladı dedi, geri geldiler. Aynen dedim, bana söyledi. Uçuruyorum dedi, geri geliyorlar. Burada kuşlar var ya arkadaşlar, kapının önü tel. Kapının önünden kuşları görmüşler demek ki. O yüzden bir de yerde de yem de vardı. Biraz dökülmüştü öyle yem verirken. Demek ki burayı benimsediler. O yüzden gitmiyorlar. Ama sonra ben kovaladım, akşam çıktığımda gittiler. Durum bundan ibaret arkadaşlar.
Kimse kuş uçurmuyor bugün. Sağa sola bakıyorum ama hemen şu arka tarafta Suriyeli var. Muhammed. Birazdan postaları kaldırır. Çok güzel kuşları var arkadaşlar. Ben buradan izliyorum. Sırf posta uçuruyor. Hepsi erkek. Birazdan kaldırırsa sizlere de göstermek nasip olur belki. Bir yaklaşık bir 30 tane falan uçuruyor. Daha önceden çok uçuruyordu. Kuşlar burada resmen şu karşı tarafı görüyorsunuz. Yani Gazi Mahallesi'ni komple geziyorlar. Buradan gidiyorlar ta karşıya, karşıdan dolanıyorlar. Bayağı bir açık uçuyorlar. Zaten bunlar genelde karışma kuşu besliyor. Ama burada anca onun gibi 3-5 kişi olacak ki havada birbirlerini bulup karışsınlar. Bunlar sadece gidiyor sağa sola. Bazen şu aşağılarda topluluk baska maska uçanlar oluyor. Onların kuşların arasına giriyorlar. Arada öyle görüyorum yani karıştıkları zaman. Önceden benim kuşlarım da karışıyorlardı. Ben burada uçuruyordum. Baska uçururken. Çok gelip aralarına giriyorlardı. Kuşları alıp yani çok kuş kaybettim onların yüzünden. Alıp götürüyorlardı kuşları. Birazdan kaldırır diye düşünüyorum. Videoyu dondurayım. Eğer kuşları uçurursa ben size tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Muhammed kuşları çoktan salmış. Geliyorlar bile. Gezmeden geliyorlar. Ben de şimdi havaya baktım. Öyle gördüm. Kuşları salmış. Çok uçuyorlar arkadaşlar. Çok açık geziyorlar. Böyle geldiler üstümüze. Güzel kuşlar arkadaşlar. Böyle postaları seviyorum. Hiçbir yere de bakmıyorlar. Yerde besliyor. Hemen şu sarı turuncu mu diyeyim ne diyeyim. O binanın tam dibinde yerde gecekonduda besliyor.
Kuşlar ne bina iniyorlar ne bir şey. Direkt geziyorlar. Yani rahat bir saat 2 saat geziyorlar. Ama bugün az kaldırmış. Birazdan herhalde alttan bir grup daha salar. Kuşlar geldiler. Üstümüzden böyle geçip yine gittiler. Bunlar şimdi basıp gidiyorlar arkadaşlar. Geçen gün ben ta şu karşı tarafta gördüm. Yani oradan geçerken gördüm. Birazdan çıkarlar bir yerden. Bu tarafa geçmişler bile. Artık inmeye yakınlar. Arka tarafa doğru geçtiler yine. Öyle geziyorlar işte arkadaşlar. Güzel oluyor aslında, zevkli oluyor. Yerinde böyle yüksek olacak, onları izleyeceksin böyle. Nereye gitti, nasıl yaptı. İzledin mi güzel, zevkli olur. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Tekrardan herkesin bayramı mübarek olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.